Baden-Württemberg Eyaleti Uyum Bakanı Bilkay Öney, Türk vatandaşlarının şikayet ettiği vizeyle ilgili haksız ve sert uygulamaların ortadan kaldırılması için elinden geleni yapacağını söyledi. Konuyla ilgili olarak Dışişleri Bakanı Guido Westerwelle'ye gönderdiği mektubun cevabını aldığını söyleyen Öney şöyle konuştu. Türkiye'deki Alman Büyükelçiliğinde uygulanan sıkı vize politikasından dolayı sürekli şikayet aldığım için Temmuz ayında Federal Dışişleri Bakanı Sayın Guido Westerwelle'ye yazı yazarak kolaylık sağlanmasını talep etmiştim. Neredeyse iki ay sonra nihayet cevap alabildim. Dışişleri Bakanı Müsteşarı Cornelia Pieper'in imzaladığı yirmi üç Ağustos iki bin on bir tarihli yazıda aile birleşiminde uzun süreli vize verilerek kolaylık sağlandığı belirtiliyor. Ayrıca şikayet için de bakanlığın vize bölümüne başvurulabildiğinden söz ediliyor dedi. Türklere sıkı vize politikası uygulanması karşısında federal hükümetin bu konuda herhangi bir girişimde bulunmadığı gibi Avrupa Birliği'nden gelen uyarıları da göz ardı ettiğine dikkat çeken bakan, ben bu durumdan yola çıkarak Federal Dışişleri Bakanlığı'ndan özellikle aile birleşiminde, aile ziyaretlerinde, hastalık durumlarında ve iş adamlarına yönelik daha liberal bir vize politikası uygulanmasını talep etmiştim. Ne yazık ki Dışişleri Bakanlığı bu talebime uygun bir cevap vermedi dedi. Vizeyle ilgili sorunların devam etmesinin üzücü olduğunu dile getiren bakan, siyasi olarak baskımızı sürdürüp Türk vatandaşlarına karşı haksız ve sert vize uygulamalarının giderilmesi için Eyalet Bakanı olarak elimden geleni yapmaya devam edeceğim dedi.
Stuttgart ein. Wir führten ein Gespräch und am Ende.